Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Batman kostümü açacağız. Benim de gördüğünüz gibi üstümde Elsa kostümüm var. Bu da kardeşimin olacak. Açalım.
Kutuyu bir göster istersen, neler var.
Şöyle.
Nereden aldık? Nereden alabilirler?
Dün aldı babam. Bim'den açalım.
Aslında bugün geliyor BİM'e.
Evet.
Almak isteyenler 29.90'a satın alabilirler.
Bakın.
Merhaba
Gösterelim bir.
Şöyle arkadaşlar.
Süngerini.
Şurada süngerimiz var acıtmasın diye. Burası benim arkadaşımda da vardı, Yusuf diye bir arkadaşım da çok acıtıyordu burası yani. Kızarıyordu. Yani alırsanız eğer orasını çıkartmayın.
Şöyle bir gösterelim.
anne, Yusuf'lara gideceğim. Bunu gösterecek. Anne, bir de bunu gösterecek.
Tamam.
Buna anne olur mu?
Şöyle arkadaşlar. Bir yardımcı olabilir misin anne? 3 yaş. Kardeşim de 3 yaşında. 3 yaş diyor. Şöyle pelerini. Gel Furkan. Şöyle arkadaşlar bakın. Cırt cırtlı şuralardan.
Oy.
Gel Furkan, şimdi giydirelim. Arkadaşlar da görsün. Şurada arkadaşlar şöyle. Herkes meraklıdır pelerine. Hep başörtü takarım ben. Pelerin olmak isterim. Dur ben takarım. Al sen tak. Sen takabilirsin herhalde. Ben yanlış taktım. Bakın arkadaşlar böyle. Arkanı da dön Furkan. Arkadaşlar görsün. Şöyle arkadaşlar. Çok güzel. Aynı arkadaşıma benzetti Yusuf dediğim arkadaşıma.
Benim bu arkadaşım.
Furkan şöyle bir git oğlum.
Koş böyle koş.
Şu kuşlara doğru.
Kuşlara doğru koş.
Şu an nerede? Burada.
Arkadaşlar bakın kuşlarımız dişi olan bu benim kuşum, adı Sürmeli. Gözünün burası çok güzel böyle. 4 tane yumurtası oldu. 2 tanesi o dolu kesin. Şimdi 2 tanesini bilmiyoruz. Bir tanesi boş herhalde arkadaşlar.
Bu da kardeşimin kuşu. Hep ben kuşu çıkartıyoruz. Ben elime alıyorum, öpüyorum. Seviyorum yani arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Hadi, hadi.